Tüm PUBG Mobile oyun severlerin yeni yılını kutlar, mutluluklar dilerim.
Selamlar arkadaşlar, ben Do. Bütün PUBG Mobile oyun severlerin yeni yılını kutlar ve mutluluklar dilerim.
Ben Cantu Anlos Özsoy. Bu sene ben de PUBG Mobile yılbaşı gecesindeyim. Bol eğlence, bol aksiyon, bol adrenalin ve sürpriz dolu gecede görüşmek üzere.
Selamlar, ben Egoist Pati. Tüm PUBG Mobile oyun severlerinin yeni yılını kutlar, mutluluklar dilerim.
Selam, ben Tugay Gök. Tüm PUBG Mobile oyun severlerin yeni yılını kutlar, mutluluklar dilerim.
Selamlar, ben Blood Rapper. Tüm PUBG Mobile severlerin yeni yılını kutlar ve mutluluklar dilerim.
Selamlar, ben Miranda. Tüm PUBG Mobile severlerin yeni yılını kutlar ve mutluluklar dilerim.
Selamlar dostlar, ben Vural Üzül. Tüm PUBG Mobile sevenlerin yeni yılını kutlar ve mutluluklar dilerim.
Selamlar, ben Nisa Ölmez. Tüm PUBG Mobile oyun severlerin yeni yılını kutlar, mutluluklar dilerim.
Arkadaşlar, hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte nice sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu yıllar.
Bol popülerlikli, bol sağlıklı, bol huzurlu ve bol paralı bir sene geçirmeniz dileğiyle hepinizin 2020 yılını kutlarım. Yeni yılınız hepinizin kutlu olsun. 2020 birazcık sıkıntıcık geçti ama 2021'de her şeyi atlatacak tabii ki neyden? PUBG Mobile'de. Yeni yılınız kutlu olsun.
2020 yılı tüm dünya için çok kötü geçti. Çok kötü haberler aldık. Bizim ülkemiz için de gerçekten kötü bir yıl olarak nitelendirilebilir. En azından PUBG Mobile oynayarak bir nebze de olsa eğlenecek, gülecek anlar bulabildik. 2021 yılının hepimiz için daha iyi geçmesi dileğiyle sağlık, mutluluk diliyorum. Hepinizin 2021 yılı kutlu olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Buradan PUBG Mobile sevenlerine sesleniyorum. Hepinizin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. PUBG ile dolu dolu yeni sezonlar geçiririz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi PUBG Mobile'da kalın. Görüşürüz.
Merhabalar, ben İzemco. 2021 yılında umarım çok güzel maçlar geçirirsiniz. Buradan tüm PUBG Mobile severlerin yeni yılını kutluyorum.
Merhabalar, ben Gökhan Aydın, yani Yargıç Tony. Töh Team olarak 2021 yılının siz PUBG Mobile sevenlere ve tüm herkese çok iyi geçmesini canı gönülden istiyorum. Mutlu yıllar, iyi seneler.
Merhabalar, ben Gökhan Kurt. 2021 yılına girerken siz sevgili PUBG Mobile severlerin yeni yılını kutlarım. Ailenizle ve sevdiklerinizle beraber öncelikle sağlık dolu, huzurlu, mutlu ve başarılı bir yıl geçirmenizi temenni ederim. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Selamlar sevgili PUBG Mobile oyuncuları. Ben Müge Sarı. 2021 yılınız önce sağlıklı, daha sonra bol bol winli geçmesini diliyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu yıllar.